Gökyüzünün en üstünde, bulutların pamuk gibi hafiflediği bir sabahta mutlu balon pudra gölgelerde bıraktığı eski oyun alanına doğru süzülüyordu. Rüzgar hafif hafif onu okşuyor, pudra da neşeyle sallanıyordu. Ama bir anda gökyüzüne kalın bir sis çöktü. Pudra önce durdu, sonra biraz daha yükseldi. Ama ne yana dönse aynı, her yer bembeyazdı. "Hey, biri var mı?" diye seslenmek isterdi. Ama bir balonun sesi olmazdı. Yine de içindeki küçük heyecanla hafifçe titredi. Kaybolmuştu. Sis öylesine yoğundu ki altını da üstünü de seçemiyordu. Pudra bir sağa bir sola gitti ama bir yönün diğerinden farkı yoktu. Derken tam umudunu yitirmeye başladığında karanlığın içinden minik bir ışık beliriverdi. Titrek ama sıcak bir ışık, rüzgarda dalgalanan incecik bir parıltı. Pudra biraz yaklaştı ve ışığın bir ateş böceği olduğunu gördü. Ateş böceği hafifçe kanat çırptı. Sanki ona "korkma" der gibi. "Ben Lila," dedi ateş böceği. Elbette Pudra konuşamasa da içini ısıtan bu ses ona huzur verdi. Lila parıltısının gücüyle sisin içini aydınlatmaya başladı. Işık halka, halka çoğaldı. Yollar belirmeye başladı. "Bu tarafa gel Pudra," dedi Lila. "Biraz ileride sis daha ince olur." Pudra ışığın peşine takıldı. Yavaşça süzüldüler, sis onların etrafında dağılmaya başladı. Ve sonunda sisin son perdesini de geçtiler. Güneş ışığı yüzlerine vurdu. Pudra sevinçten havada yuvarlandı. Lila ise mutlulukla parıldadı. Tam o anda ikisinden de küçük bir gurultu yükseldi. "Sanırım ikimiz de acıktık," diye güldü Lila. Pudra da gülermiş gibi hafifçe zıpladı. Lila, "Gel seni bildiğim bir yere götüreyim," dedi. Ve birlikte çiçeklerle dolu rengarenk bir bahçeye doğru uçtular. Bahçede tatlı çiçek kokuları, minik meyveler ve rüzgarın yumuşacık sesi vardı. Pudra dalların arasından süzülürken Lila meyvelerden minik ısırıklar alıyordu. O gün sisin içinden çıkan ışıkla başlayan yolculuk yeni bir dostluğun ilk günü olmuştu. Ve Pudra artık biliyordu. En karanlık anda bile küçük bir ışık yolu gösterebilir. Yeter ki ona doğru süzülebilsin.